Vira Bismillah diyerek balıkçı kardeşlerimiz senin isminle denize açılacaklar. Bu sezonumuzu ilçemiz, beldemiz, ilimiz ve ülkemiz için hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi.
Şaşırmayalım. <laughs> Şu joystickle arkadaşlar götürüyorlar gemiyi. Kaptanlık kolaylaştı gibi gözükse de aslında bundan daha zordur diye. Evet, hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı bu vesileyle ifade ediyoruz. Yolunuz açık olsun, hasadınız bereketli olsun. Vira Bismillah.
Sayın Kaymakam,
Amin efendim. Teşekkürler ediyorum. Sizi saygıyla selamlıyorum.
Hep beraber.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sayın Valim,
Yollar açık olsun.
15 Nisan'da kapanan balıkçılık avlama sezonu bugün itibariyle 15 Eylül itibariyle açılıyor. Öncelikle hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Biliyorsunuz yaklaşık 15 gün önce Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetlerinde ve teşrifleriyle İstanbul Poyrazköy'de sezon açılışı gerçekleştirilmişti. Tabii bölge bölge gün farkı olabiliyor. Akdeniz'de de bugün itibariyle avcılık sezonunun açılışını gerçekleştiriyoruz. Mersin ilimizde ilimiz sınırları içerisinde 320 kilometre kıyı şeridimiz var ve 7 balıkçı barınağımız var ve balıkçılık sektöründe iştigal eden 481 tekne veya gemimiz var. Bugün itibariyle bu balıkçı gemilerimiz, teknelerimiz denize açılıyor. İlimizde diğer birçok sektörde olduğu gibi balıkçılık sektöründe de yıldan yıla gelişme kat ediyoruz. Nitekim son 10 yılda yetiştiricilik anlamında 11 kat bir artış sağlamışız ve 29 bin tona. Buna tabii avcılığı da eklediğimiz zaman ki 6 bin ton da o ediyor. Yaklaşık 35-36 bin ton bir üretim söz konusu. Yıldan yıla bu artarak devam ediyor. Burada tabii Tarım Orman Bakanlığımızın destekleri, teşviklerinin payı büyük ve bu konuda tabii ki balıkçılarımızın da her geçen gün daha profesyonel bir yaklaşımla bu sektöre katkı sunmalarının da payı elbette ki büyük. Balıkçılık biliyorsunuz dünyada gelişen sektörlerden birisi ve dünyada şu anda toplam üretimin 178 milyon ton olduğu ifade ediliyor. Ülkemizde de gene bakanlığımızın teşvikleriyle son yıllarda hasılanın çok arttığını görüyoruz. Ve gene rakamlara baktığımızda yaklaşık 850 bin ton bir üretim ve ihracatın da gene 4 kat artarak 400 milyon dolardan 1.6 milyar dolara çıktığını görüyoruz. Biz de ilde az önce ifade ettiğim rakamlar nispetinde özellikle yetiştiricilik konusunda 11 kat bir artışla yaklaşık 30 bin tona ulaşmasıyla ilk 4, ilk 5 il arasına girmiş durumdayız.
Bugün Vira Bismillah diyerek inşallah açılacağız. Umudumuz yüksek. Allah herkesin yardımcısı olsun, rastgele diyorum. İnşallah ilk avımızda karides, barbun, gümüş, mercan balıklarını avlamayı hedefliyoruz. Önceliğimiz karides olup ekonomik açıdan kuvvetli olduğu için kazanç sağlayacağını düşünüyoruz. İnşallah iyi olur. Bugünden itibaren her eve balık gidecek inşallah.
Umudumuz inşallah güzel bir sezon geçirmek dileğiyle olsun. Bizi uğurlamaya geldiler ailemiz. Hayırlısı olsun diyoruz bakalım.
Bereketli, güzel bir sezon diliyorum eşime. İnşallah güzel geçer.
Vira Bismillah diyoruz. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Bol kazançlar diliyorum.
Bugün eşimi, oğlumu uğurlamaya geldim. Yeni bir sezon Allah'ın izniyle tüm balıkçılara yanında eşim, oğluma da hayırlı, bol kazançlı dualarla göndermeye geldik.
Balıkçı ailesiyiz. Bugün sezonumuzun ilk açılışı Allah izin verirse Akdeniz'de. Vira Bismillah diyeceğiz. Kazasız belasız sağlıkla birlikte bütün balıkçı arkadaşlarımıza, reislerimize, kaptanlarımıza, evlatlarımıza hayırlı, bol rızkı, bereketli inşallah bir yıl olmasını diliyoruz.